Bu videomuzda Orhan Pamuk'un 1985 yılında yayımlanan 3. romanı Beyaz Kale'yi salgın açısından ele alacağız. Pamuk'un anlatım dili, metaforları ve karakterleriyle farklı bir tarzı olan romanda vebaya ilişkin çok fazla detay var. Yoksunlukta Edebiyat grubu olarak sizler için derlediğimiz bölümleri okuyacağız ama öncesinde Beyaz Kale romanından bahsetmek isterim. Beyaz Kale 17. yüzyılda Türk korsanları tarafından tutsak edilen, astronomi, fizik ve resimden anlayan bir paşa tarafından satın alınan ve daha sonra hoca diye anılan Türk'ün emrine verilen Venedikli kölenin hikayesini anlatmaktadır. Roman boyunca en çok vurgulanan şey hoca ve kölenin birbirine benzedikleridir. Bu iki kişi himayesinde oldukları paşanın istekleri doğrultusunda araştırmalar yaparlar. Havai fişek yapımı, bilimsel makaleler, ilaçlar ve en sonunda silah yapımı. Roman bir taraftan veba diye adlandırılan başkası olma isteğinin nedenlerini irdelemiştir. Kendini kabullenmeme, aşağılık kompleksi, benden memnun olmama gibi. Diğer taraftan bu başkalaşımın çeşitli yönlerini, hayal, özenti ve bireysel oluşumdaki doğal yansıma gibi durumları ele almış ve sonuç olarak son 400 yıllık tarihimizde başkası olma sürecini ya da başkalaşım sürecini yansıtmaya çalışmıştır. Biz konumuz gereği vebayı gerçek anlamda işledik. Romanın anlatıldığı dönemde yaşandığı varsayılan vebanın nasıl başladığı, insanlar arasında nasıl yayıldığı, batıl inançlarla nasıl çevrelendiği, insanların yaşadığı acılar, kayıplar, hayata ve gerçeklere olan kör bakışlar. Dinledikçe bugünlerde yaşadıklarımıza ne kadar çok benzediğini fark edeceksiniz. Yeniden romana ve konusuna dönecek olursak, roman güvenilmez anlatıcıya verilen örneklerde yer alır. Okuduğunuzda baştan sona neredeyim, kim anlatıyor ya da bunların gerçek olma ihtimali nedir sorularını kendinize sormadan edemiyorsunuz. Veba ve aynanın metafor olarak kullanıldığı, Doğu-Batı dünyası, ayna kimlik denkleşmesi, başkasıyla bütünleşme değerleri üzerine kurulan bu romanda 17. yüzyılda ötekini aramak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta gayrimüslim köle ve Müslüman efendinin kendi kimlikleri ve kültürleri üzerine anlattıkları öyküleri farklı bir katman olarak da okunmaktadır.
Romanın giriş yazısında anlatılan hikaye, Gebze arşivlerinde şans eseri keşfedilir. Bu el yazmasını bulan kişi ise Faruk Darvunoğlu adlı bir tarihçidir. Faruk Darvunoğlu, Orhan Pamuk'un Beyaz Kale'den önceki romanı olan Sessiz Ev'in ana karakterlerinden biridir. Gebze'de babaannelerini ziyarete giden kardeşlerden en büyüğü olan Faruk, Sessiz Ev'de hikayenin gidişatında rol oynayan bir karakter olarak gözüktükten sonra Beyaz Kale'nin de okuyucuya ulaştırılmasını sağlayan kişi olarak karşımıza çıkar. Araştırmayı yapan Faruk, giriş bölümünde "Böylece ansiklopediden ve içkiden artan vakitlerimi bu işe verdim. Dönemin temel kaynaklarına başvurunca hikayede anlatılan kimi olayların pek de gerçeği yansıtmadığını hemen gördüm. Söz gelimi Köprülü'nün 5 yıllık başvezirliği sırasında İstanbul'da büyük bir yangın çıkmıştı. Ama kayda değer bir hastalık, hele kitaptaki gibi geniş bir veba salgınının hiçbir kanıtı yoktu." Sözleriyle vebaya giriş yapar ve şu sözleriyle devam eder. Kitap sahibi ebced hesabı ve başka yöntemler kullanarak dünyanın geleceği konusunda alçak gönüllü gözlemlerde bulunmuştu. En sonunda 4 kızdan sonra bir erkek çocuğu olacak, günahsızı günahkardan ayıran bir veba çıkacak, komşusu Bahattin Efendi ölecekmiş. Hoca bu kehanetleri okurken önce eğlendiyse de sonra umutsuzluğa kapıldı. Kafalarımızın içinden tuhaf ve korkutucu bir kararlılıkla söz ediyordu artık. Kapağını açıp içine bakabileceğimiz sandıklardan, odanın içindeki dolaplardan söz eder gibi konuşuyordu. Şimdi Venedikli kölenin notlarından dönemin vebasını dinleyeceğiz.
Herkese sevgi, saygı ve selamla. Koronalı günlerin bitmesi dileğiyle. Şehirde veba çıkmış. Bunu İstanbul'dan değil de başka uzak bir şehirden söz eder gibi söylediği için inanamadım önce. Haberi nasıl duyduğunu sordum. Ayrıntıları öğrenmek istedim. Bakmışlar ki durup dururken ölüverenler çoğalıyor, bir hastalık olduğunu anlamışlar. Belki de veba değildir diye düşündüm. Hastalık belirtilerini sordum. Hoca bana güldü. Merak etmemeliymişim. Yakalanırsam hiç şüphelenmeden anlarmışım yakalandığımı. Bunu anlamak için hastalığın ateşiyle geçirdiği 3 gün oluyormuş insanın. Kiminin kulaklarının altında, koltuk altlarında, Karnında şişlikler oluyor, hıyarcıklar çıkıyormuş. Sonra bir ateş bastırıyormuş, kimi zaman da yaralar patlıyormuş. Kimi zaman ciğerlerden kan geliyormuş. Veremli gibi öksürerek ölenler de varmış. Her mahalleden üçer beşer gittiğini ekledi. Heyecanla bizim mahalleyi sordum. Duymamış mıyım? Çocukları bahçesindeki elmaları yiyor, tavukları da duvardan içeri giriyor diye bütün mahalleliyle kavga eden duvar ustası bir hafta önce ateşler içinde bağıra bağıra ölmüş. Herkes onun vebadan öldüğünü yeni anlamış. Gene de inanmak istemiyordum. Dışarıda her şey o kadar olağan, pencerenin önünden geçen insanlar o kadar sakindi ki, vebanın varlığına inanmam için telaşımı benimle paylaşacak birini bulmam gerekiyordu sanki. Ertesi sabah hoca okuluna gidince sokaklara fırladım. 11 yıl boyunca burada tanıyabildiğim İtalyan dönmelerini aradım. Biri yeni adıyla Mustafa Reis, tersaneye gitmiş. Öteki Osman Efendi. Kapısını yumruklar gibi çalmama rağmen önce içeri almadı beni. Uşağına evde olmadığını söylettirdi. Ama dayanamayıp arkamdan seslendi. Nasıl oluyor da hala hastalık gerçek mi diye soruyormuşum. Taşınan o tabutları hiç görmüyor muymuşum? Sonra korktuğumu söyledi bana. Suratımdan anlamış. Hala Hristiyanlıkta direndiğim için korkuyormuşum. Beni azarladı. Burada mutlu olmak istiyorsa Müslüman olmalıymış insan. Ama kendi evinin nemli karanlığına kapanmadan önce ne elimi sıkındı ne de dokundu bana. Namaz vaktiydi. Cami avlularındaki kalabalıkları görünce korkuya kapılarak hızlı hızlı eve döndü. Felaket anlarında insanın üzerine sinen o aptallık ve şaşkınlık vardı üzerimde. Geçmişimi de unutmuştum sanki. Belleğim rengini kaybetmişti. Tutuklaşmıştım. Mahallede tabutunu yüklenmiş bir topluluk görünce sinirlerim iyice bozuldu. Hoca okuldan dönmüş, halimi görünce sevindiğini sezdim. Beni korkak bulduğu için kendine olan güveninin arttığını görüyor, sinirleniyordum. Korkusuzluğun boş gururundan kurtulsun istedim. Heyecanımı denetlemeye çalışarak bütün tıbbi ve edebi bilgimi ortaya döktüm. Hipokrat'tan, Tukidides'ten, Boccaccio'dan aklımda kalan veba sahnelerini anlattım. Hastalığın bulaşıcı olduğuna inanıldığını söyledim. Ama sözlerim beni daha da hor görmesinden başka bir şeye yaramadı.
Vebadan korkmuyormuş. Çünkü hastalık Allah'ın takdiriymiş. İnsanın öleceği varsa olurmuş. Bu yüzden de benim korkakça saçmaladığım gibi eve kapanıp dışarıyla ilişkiyi kesmek ya da İstanbul'dan kaçmaya çalışmak faydasızmış. Yazılmışsa orada da gelir ölüm bizi bulurmuş. Niye korkuyormuşum? Günlerdir kağıtlara yazdığım o kötülüklerim yüzünden mi? Bunu söylerken gözleri umutla parlıyordu. Hoca veba karşısında duyduğu derin korkusuzluk suçsuz olduğuna onu gönül rahatlığıyla inandırmıştı. Aptalca inandığım bu açıklamadan tiksinerek onunla mücadele etmeye karar verdim. Korkusuzluğunun gönül rahatlığından değil, ölümün yakınlığını bilememesinden ileri geldiğini saf saf söyledim. Ölümden sakınabileceğimizi anlattım. Vebaya yakalanlara dokunulmaması, ölülerin kireçli kuyulara gömülmesi, insanların birbiriyle ilişkiyi en azına indirmesi, hocanın da o kalabalık okula gitmemesi gerektiğini söyledim. Bu son dediğim aklına vebadan daha korkunç şeyler getirmiş. Ertesi öğle üstü çocukların hepsine tek tek dokunduğunu söyleyerek ellerini bana doğru uzattı. Korktuğumu, dokunmak istemediğimi görünce keyifle yaklaşıp sarıldı bana. Bağırmak geliyordu içimden ama bir rüyadaki gibi bağıramıyordum. Hocaysa çok sonraları keşfettiğim bir alaycılıkla bana korkusuzluğu öğreteceğini söylüyordu.
Bir gün okuldaki öğrencilerinden birinin babası eve geldi. Kendi halinde bir adamcağıza benziyordu. Bizim mahallede oturuyormuş. Ben evin uyuşuk kedisi gibi bir kenara çekilip dinliyordum. Şundan bundan uzun uzun konuştular. Sonra misafirimiz baklayı ağzından çıkardı. Halasının kızı, kocası geçen yaz sonunda aktardığı damdan düşünce dul kalmış. Birçok isteyeni varmış şimdi. Ama konuğumuzun aklına hoca gelmiş. Çünkü mahalleliden biliyormuş kendisini evlendirmek isteyenleri kabul ettiğini. Hoca beklemediğim kadar kaba bir tepki gösterdi. Evlenmek istemediğini, istese bile dul bir kadın almayacağını söyledi. Bunun üzerine misafirimiz Muhammed'in Hatice'yi dulluğuna bakmadan hem de ilk karı olarak aldığını hatırlattı. Hoca o dul kadını işittiğini, onun Hazreti Hatice'nin tırnağı bile olamayacağını söyledi.
Bunun üzerine tuhaf burunlu komşumuz hocaya kendisinin de pek bir matah olmadığını sezdirmek istedi. İnanmıyormuş ama mahalleli hocanın düpedüz keçileri kaçırdığını söylüyormuş. Yıldızlara bakmasını, merceklerle oynayıp tuhaf saatler yapmasını kimse iyiye yormuyormuş. Konuğumuz alacağı malı kötüleyen tüccarın hırsıyla ekledi. Hocanın yemeğini çömelip bağdaş kurarak değil, gavurlar gibi masaya oturarak yediğini, kitaplara keselerle para verdikten sonra onları yere atıp içinde peygamberin adı olan sayfaların üstüne bastığını, gökyüzünü saatlerce seyretmekle içindeki şeytanı yatıştıramadığı için gün ışığında yatağına yatıp evinin kirli tavanını seyrettiğini, kadınlardan değil yalnızca oğlanlardan hoşlandığını, benim onun ikiz kardeşi olduğumu, Ramazan'da oruç yediğini ve vebanın da onun yüzünden yollandığını söylüyormuş mahalleli. Misafiri savdıktan sonra hoca bir öfke buhranı geçirdi. Ötekilerle aynı duyguları paylaşmaktan ya da öyle görünmekten duyduğu huzurun sonuna geldiğine karar verdim. Ona son bir darbe vurmak için vebadan korkmayanların bu herif gibi aptal olduklarını söyledim. Tedirgin oldu. Ama kendisinin de vebadan korkmadığını belirtti. Nedense bunu içtenlikle söylediğine karar verdim. Çok sinirliydi. Elini kolunu koyacak yer bulamıyor, son zamanlarda unuttuğu aptallar nakaratını tekrarlayıp duruyordu. Ertesi gece vebadan ölmekten korktuğunu söyledi. Hoca seslendi. Gelip bir baksana şuna. Minta'nın düğmelerini çözmüş, göbeğinin altındaki küçük bir şişliği, kırmızı bir lekeyi gösteriyordu. Her yeri böcek sardı. Yaklaşıp dikkatle baktım. Küçük kırmızı bir lekeydi. Hafif bir şişlik, büyükçe bir böcek ısırığı gibi. Ama niye gösteriyordu bana? Yüzümü daha fazla yaklaştırmaktan korktum. Böcek ısırığı dedi hoca. Öyle değil mi? Parmağının ucuyla şişliğe dokundu. Yoksa pire mi? Sustum. Hiç öyle pire ısırığı görmediğimi söyledim. Artık evde durmamam gerektiğini seziyordum. Ama aklımda da gidilecek bir yer yoktu. Hem gerçekten de böcek ısırığına benziyordu o leke. Veba hıyarcığı kadar büyük ve geniş değildi. Ama biraz sonra başka bir şey aklıma geldi. Belki de bahçede hızla yeşeren otlar arasında gezindiğim için kızarıklığın 2 gün içinde şişerek bir çiçek gibi açıp patlayacağını, hocanın acılar içinde öleceğini düşünüyordum. Ihlamur ağaçlarının içindeki öterek hızla yer değiştiren serçelerden başka dışarıda hiçbir hareket yoktu. Şaşırtıcı bir durgunluk. İstanbul'daki öteki odaları ve vebalıları düşündüm. Hocanınki vebaysa ölene kadar böyle sürecekti. Değilse o kırmızı şişlik kaybolana kadar diye düşündüm. Bu evde daha fazla kalamayacağımı seziyordum artık. Eve girerken nereye kaçabileceğim, nerede gizleneceğim aklımda hiç yoktu. Hocadan, vebadan uzak bir yer düşlüyordum.
Birkaç parça elbisemi bir torbaya sıkıştırırken bu yerin yakalanmadan kaçabileceğim kadar yakın olması gerektiğini biliyordum, o kadar. Konuştuğum sandalcılar ve balıkçılar beni adaya götürmek için korkunç paralar istediler. Canım sıkıldı. Kaçak olduğumu anladılar diye düşündüm. Hocanın peşimden yollayacağı adamlara da yerimi söyleyeceklerdir. Sonradan bunun vebadan korktukları için küçümsedikleri Hristiyanlara verdikleri bir gözdağı olduğuna karar verdim. Fazla dikkati çekmemek için konuştuğum ikinci kayıkçıyla anlaştım. Güçlü kuvvetli bir adam değildi. Küreklere asılacağını konuşuyor, vebanın hangi suçların cezası olduğunu anlatıyordu. Vebadan kaçmak için adaya sığınmanın para etmeyeceğini de ekledi. Konuşurken onun da benim kadar korktuğunu anladım. Adada mutlu günler geçirdiğimi düşündüm sonraları. Az bir paraya kimsesiz bir Rum balıkçının evinde kalıyordum. Ortalıkta görünmemeye çalışırdım. Huzursuzdum. Kimi zaman hocanın öldüğünü düşünürdüm. Kimi zaman da peşime takacağı adamları. Benim gibi vebadan kaçan çok Hristiyan vardı adalarda. Ama onlara görünmek istemezdim.
Bir gün hocayı karşımda görüverdim. Ertesi sabah hoca beni karşısına alıp söyledi. Suçum çok ağırmış. Yalnız kaçtığım için değil. Bir böcek ısırığını veba hıyarcığı sanıp onu ölüm yatağında bıraktığım için de beni cezalandırmaya can atıyormuş. Ama şimdi vakti değilmiş. Anlattı. Padişah bir hafta önce en sonunda hocayı çağırmış, bu vebanın ne zaman biteceğini, daha kaç can alacağını, kendi hayatının tehlikede olup olmadığını sormuş. Böylece beni getirmeye karar vermiş. Anlattıklarımı dinlerken hoca, vebanın ancak sağlık önlemleriyle geriletilebilecek bir felaket olduğunu doğrular gözüküyordu. O da benim gibi. Allah'ın felaketle olan ilişkisini inkar etmiyordu ama dolaylıydı bu ilişki. Bu yüzden biz ölümlüler de paçaları sıvayıp felakete karşı bir şeyler yapabilirdik. Ve bu Allah'ın gururunu hiç incitmezdi. Hazreti Ömer de Ebu Übeyde'yi ordusunu vebadan korumak için Suriye'den Medine'ye çağırmamış mıydı? Hoca, padişahı korumak için başkalarıyla ilişkisini en aza indirmesini isteyecekti. Ertesi sabah o saraya gitti, ben de şehrin ve vebanın içine. Eskisi gibi gene korkuyordum vebadan. Ama hareketin ve hayatın şiddeti, dünyayı biraz olsun ele geçirmek isteği başımı döndürmüştü. Rüzgarlı serin bir yaz günüydü. Ölenlerin ve ölülerin arasında gezinirken yıllardır hayatı bu kadar sevemediğimi düşündüm. Cami avlularına giriyor, bir kağıda tabut sayısını yazıyor, sonra mahallede gezinerek gördüklerimle ölü sayısı arasında bir ilişki kurmaya çalışıyordum.
Bütün evleri, insanları, kalabalığı, neşeyi ve kederi ve sevinci anlamlandırmak kolay değildi. Akşam karanlığından sonra yorgun argın eve döndüm. Saraydan gelen hocayı dinledim. İşler yolunda gitmiş. Uydurduğumuz hikaye padişahın içine işlemiş. Vebanın tıpkı şeytan gibi insan kılığına bürünüp onu kandırmak isteyeceğine padişahın aklı yatmış. Her yabancının saraya sokulmamasına karar vermiş. Giriş çıkışlar sıkı bir denetim altına alınmış. Vebanın ne zaman ve nasıl biteceği sorulduğunda hoca öyle bir dil dökmüş ki padişah şehrin içinde sarhoş gibi gezinen Azrail'i gözünün önünde canlandırabildiğini korkuyla söylemiş. Gözüne kestirdiğini elinden tutup çekiştiriyormuş. Hemen telaşla düzeltmiş hoca. Azrail değil, insanı ölüme ayartan şeytanmış o. Hem de sarhoş değil, çok kurnazmış. Hoca tasarladığımız gibi şeytanla savaşmak gerektiğini de belirtmiş. Vebanın ne zaman şehri rahat bırakacağını anlamak için nerelerde gezindiğini görmek gerekiyormuş. Çevresindekilerden vebayla uğraşmanın Allah'a karşı gelmek olduğunu söyleyenler çıkmışsa da aldırmamış padişah. Sonra bir de hayvanlarını sormuş. Şahinlerine, doğanlarına, aslanlarına, maymunlarına veba şeytana ilişir miymiş? Hoca hemen şeytanın insanlara insan kılığında, hayvanlara da fare kılığında geldiğini söylemiş. Sultan vebanın uğramadığı uzak bir şehirden 500 kedi getirilmesini, hocaya da istediği kadar adam verilmesini buyurmuş. Emrimize verilen 12 kişiyi hemen İstanbul'un dört bir yanına dağıttık. Mahalle mahalle dolaşıyor, gördüklerini ve ölü sayısını bize bildiriyorlardı. Geceleri vebanın nerelerde gezindiğini haritanın üzerine korku ve keyifle işaretlerdik. Veba şehirde kurnaz bir şeytan gibi değil, amaçsız bir serseri gibi geziniyordu. Ölü sayılarından da bir şey çıkartamıyorduk. Bir gün 500 kişi gidiyordu, ertesi gün 100. Vebanın kurbanını nerede öldürdüğüne değil, ilk nerede yakalayıp içine girdiğine bakmamız gerektiğini anladığımızda çok vakit geçmişti. Hoca padişaha vebanın kalabalık çarşı yerlerinde, insanların birbirlerini kazıkladığı pazarlarda, kucak kucağa oturup dedikodu yaptıkları kahvelerde gezindiğini söylesin dedik. Gitti. Akşam geldi. Söylemiş. Padişah da ne yapalım demiş.
Hoca, çarşı pazarın, şehir içindeki gidiş gelişin sopa zoruyla kısıtlanmasını söylemiş. Sultanın çevresindeki o ukalalar hemen karşı çıkmışlar tabii. Şehir nasıl beslenecekmiş? Ticaret durursa hayat da dururmuş. Vebanın insan kılığında gezindiği işitenlerin ödünü patlatırmış. Kıyametin geldiğine inanıp gemi azıyla alanlar çıkarmış. Sonra kimse içinde veba şeytanının gezindiği bir mahallede sıkışıp hapis kalmak da istemezmiş. İsyan çıkarmış. Haklıydılar, dedi hoca. Padişah yasağı da uygulandı ve 3 günden de fazla sürdü. Çarşı girişlerini, ana caddeleri, sandal iskelelerini kesen yeniçeriler gelip geçeni sıkıştırıp kimsin, nereye gidiyorsun, neden gidiyorsun diye sorgulamaya başlamışlar. Ürkek, şaşkın yolcuları, boş boş gezinenleri gerisin geri evlerine yollamışlar ki veba onları kandırmasın. Kapalı çarşıda, un kapanında hayatın yavaşladığını öğrendiğimizde son bir aydır topladığımız ölüm rakamlarını kağıtlara yazmış, duvara asmış düşünüyorduk. Hocaya göre vebanın bir mantığa göre hareket etmesini boşuna bekliyorduk. Kelleyi kurtarmak için bir şeyler uydurup padişahı oyalamalıydık. İzin kağıdı usulü de bu sırada çıktı. Yeniçeri ağası ticaret durmasın ve şehir beslensin diye gerekli gördüklerini izin kağıtları dağıtıyormuş. Bundan çok para kazandığını ve haraca bağlanmak istemeyen küçük esnafın da isyan hazırlığına giriştiğini öğrendiğimizde ben ilk defa ölüm rakamlarında bir mantık sezmeye başlamıştım. Başvezir Köprülü'nün esnafla birlik olup kuracağı düzenleri anlatan hocaya söyledim bunu. Vebanın yavaş yavaş kenar mahallelerden, yoksul semtlerinden çekildiğine onu inandırmaya çalıştım.
Akşam döndüğünde heyecan içindeydi. Kehanetin doğruluğunu padişaha bütünüyle kabul ettirebildiği o 3 hafta boyunca sürdü bu heyecan. Başlangıçta her şey olabilir diyordu. İlk gün hiç umutlu değildi. Güzel sesli genç bir oğlana okutturulan hikayeleri dinlerken padişahın çevresinde toplanan kalabalıktan gülenler bile çıkmış. Besbelli hocayı küçümsemek, sultanın gözünden düşürmek için kendilerini zorlayarak yapmışlar bunu. Ama padişah onları susturup azarlamış, yalnızca vebanın 2 hafta sonra biteceğini hangi belirtilere dayandırdığını sormuş. Hoca da her şeyin kimsenin anlamadığı hikayenin içinde olduğunu söylemiş. Sonra kendini padişaha hoş göstermek için Trabzon'dan gemilerle getirilen ve yalnızca iç avluları değil, odaları da kıpır kıpır dolduran renk renk kedilere sevgi göstermiş.
İkinci gün geldiğinde sarayın ikiye ayrıldığını söyledi. Aralarında baş müneccim Sıtkı Efendi'nin de bulunduğu bir takım, şehirdeki bütün önlemlerin kaldırılmasını isterken, hocayla birlikte diğerleri şehre nefes aldırmayalım ki içinde gezinen veba şeytanı da alamasın diyorlarmış. Ben gün be gün ölüm rakamlarının düşmesine bakarak umutlanıyordum ama hoca hala heyecan içindeydi. İlk takımın köprülüyle anlaşıp bir isyan hazırlığına giriştiği söyleniyormuş. Maksatları vebayı önlemek değil, düşmanlardan kurtulmakmış. İkinci hafta biterken şehir vebadan çok alınan önlemlerden boğuluyordu. Her geçen gün daha az insan ölüyordu ama bu bizim gibi işlerin farkında olanlar biliyordu yalnızca. Açlık söylentileri çıkmıştı. İstanbul terk edilmiş korkunç bir şehir gibiydi. Mahalleden dışarı çıkmadığım için bana hoca anlatıyordu. Bütün o kapalı pencerelerin ve avlu kapıların arkasında vebayla boğuşan insanların çaresizliği ve vebadan ve ölümden başka bir şey beklediğini insan hissediyormuş. Sarayda da hissediliyormuş bu beklenti. Yere bir fincan düştü mü, birisi gürültüyle öksürdü mü, birden fısır fısır konuşan ve sultan bugün bakalım ne karar verecek diyerek bekleyen o ukala kalabalığın ödü patlıyormuş. Ama bir şey olsun da ne olursa olsun diyen çaresizler gibi de hemen heyecanlanıveriyorlarmış. Hoca da kapılıyordu bu heyecana. Sultana vebanın yavaş yavaş gerilediğini, kehanetlerin doğru çıktığını anlatmaya çalışmış ama çok fazla etkileyememişti onu. Sonunda gene hayvanlardan söz etmek zorunda kalmış. 2 gün sonra camilerde yapılan bir sayımdan hastalığın iyice gerilediği sonucu çıkmıştı. Ama o cuma günü hocanın sevinci bundan değildi. Umutsuzluğa kapılan küçük esnaftan bir takım yolları tutan yeniçerilerle çatışmaya girişmiş. Alınan önlemlerden huzursuz olan başka bir takım yeniçeriyi mahalle camilerinden vaaz veren bir iki aptal imam, yağma heveslisi bazı serseriler, işsiz güçsüzleri de yanına çekmişler. Vebanın Allah'ın işi olduğunu ama o cuma günü hocanın sevinci bundan değildi. Umutsuzluğa kapılan küçük esnaftan bir takım yolları tutan yeniçerilerle çatışmaya girişmiş. Alınan önlemlerden huzursuz olan başka bir takım yeniçeriyi mahalle camilerinden vaaz veren bir iki aptal imam, yağma heveslisi bazı serseriler, işsiz güçsüzleri de yanına çekmişler. Vebanın Allah'ın işi olduğunu, ona karışılmaması gerektiğini söylüyorlar. Şeyhülislam'dan fetva alınca belki de olaylar olduğundan daha büyük göstermek için 20 kişi hemen öldürülmüş, hoca hayatından pek memnundu.
Bir ay sonra bir cuma günü baş müneccimdi. Hatta ondan başka bir şeydi de. Sultan veba bitti diye bütün şehrin katıldığı Ayasofya'daki cuma namazına giderken hoca onun biraz arkasındaydı. Önlemler kaldırılmıştı. Allah'a ve padişaha şükreden o cıvıl cıvıl kalabalık arasında ben de vardım. Vebadan sonraki haftalar içinde hoca yalnızca müneccim başılığa getirilmekle kalmadı. Sultanla yıllardır umutla beklediğimizden de sıkı bir yakınlık kurdu. Mahalle mahalle gezdikçe görüyordum artık. Önlemlerin kaldırılmasına rağmen sanki hocanın da zafer dediği şeye gölge düşürmek istemediği için veba yavaş yavaş şehirden çekiliyordu. Kitabın sonunda Orhan Pamuk'un notlarından bir bölümle videomuzu sonlandıralım. İnsanoğlunu kültürleri birbirlerinden ayırmak için yapılmış ve yapılabilecek olası sınıflamalardan biri Doğu-Batı ayrımının gerçekliği ne kadar uygun düştü. Tabii ki Beyaz Kale'nin konusu değildir. Kötü bir üslup ve sıradan gözlem ve heyecanla kaleme aldığı o giriş yazısıyla Faruk'un hiçbir okuyucuyu kandıramayacağı düşünüldüğünde yalnız kitap kahramanlarının değil, kitap okuyucularında Doğu-Batı ayrımıyla ilgilenir görünmeleri şaşırtıcıdır. Tabii şunu da eklemek gerek. Bu ayrımın heyecanıyla yüzyıllardır yapılmış olan gözlem, yazılmış onca sayfa ve inanılmış onca kuruntu olmasaydı bu hikayede kendini ayakta tutacak renklerini birçoğunu bulamazdı. Vebanın Doğu-Batı ayrımı için bir turnusol kağıdı gibi kullanılması da eski bir düşüncedir. Baron de Tott anılarının bir yerinde şöyle der: Veba bir Türk'ü öldürür, bir Frengi ızdırap çektirir. Böyle bir gözlem benim için bir saçmalık ya da bir bilgelik kırıntısı değil. Yalnızca sırlarının birazını vermeye çalıştığım bir kurgu serüveni sırasında yararlanabilecek bir renkti. Belki yazarına sevdiği bir geçmişi ve kitabı hatırlatmaya yarayabilir. Ama renklerin nasıl bulunduğu ve bir araya getirildiğini de anlatmakla bitmez.